Vahhabilerin tevil ettiği ayetler. Sual: Vahhabiler Allahu Teala'nın zatı ve sıfatları ile ilgili müteşabih olan ayetler için hem tevil edilmez diyorlar, böylece haşa Allahu Teala'nın eli, yüzü, ayağı var diyerek mahluklara benzetiyorlar, hem de bazı ayetleri kendileri de tevil ediyor. Müteşabih ayetler tevil edilmezse kendileri niye tevil ediyorlar? Tevil etmek caizse tevil etmeyi niye yanlış görüyorlar? El cevap: Tevil edilmez, görünüşe göre mana verilir demeleri Vahhabilerin sapık görüşlerindendir. Tevil etmek zorunda kaldıkları ayet-i kerimelere birkaç örnek verelim. Birinci örneğimiz. Rabbimiz Azze ve Celle Hadid suresi 4. ayet-i kerimede O gökleri ve yeri 6 günde yaratan, sonra arşa istiva edendir. Nerede olsanız o sizinle beraberdir buyurmaktadır. Bu ayet-i kerimenin baştan yarısını tevil etmiyorlar. Bunun içinde haşa Allah arşın üstündedir diyorlar. İkinci kısım tevil edilmeyince ise haşa Allah her yerdedir anlamı çıkıyor. Bu da yanlış olduğu gibi ayrıca Vahhabilerin Allah göktedir itikatlarına da aykırı olduğu için mecbur kalarak burasını tevil etmek zorunda kalıyorlar. Bu da yanlış olduğu gibi ayrıca Vahhabilerin Allah göktedir itikatlarına da aykırı olduğu için mecbur kalarak burasını tevil etmek zorunda kalıyorlar. Burada beraberlikten maksat ilmiyle beraber olmaktadır diyorlar. Vahhabiler tek bir ayet-i kerimede bile açıkça çelişkiye düşüyorlar. İkinci örneğimiz Rabbimiz Azze ve Celle Bakara suresi 115. ayet-i kerimesinde Doğu da batı da Allah'ındır. Nereye dönerseniz Allah'ın yüzü oradadır buyurmaktadır. Bu ayet-i kerimeyi de nereye dönerseniz Allah ilmiyle oradadır diye tevil ediyorlar. Tevil etmeselerdi yine haşa Allah göktedir sözlerine aykırı olacaktı. Üçüncü örneğimiz Fussilet suresi 54. ayet-i kerime. Allah her şeyi kuşatmıştır. Bu ayet-i kerimeyi de Allah ilmiyle her şeyi kuşatmıştır diye tevil ediyorlar. Dördüncü örneğimiz En'am suresi 3. ayet-i kerime. O göklerde ve yerde tek olan Allah'tır. Bu ayet-i kerimedeki göğü kabul ediyorlar da yeri tevil etmek zorunda kalıyorlar. O göklerde ve yerde ibadet edilen Allah'tır diye tevil ediyorlar. Tevil etmeseler Allah'ın haşa yerde olduğu anlaşılıyor. Yani Allah'ın göktedir inançlarına aykırı oluyor. Mecbur kalıp tevil ediyorlar. Yani buradaki mana nedir kardeşler? Buradaki mana Rabbimiz arştadır da, göktedir de, yerdedir de, her yerdedir. Rabbimiz mekandan münezzehtir.
Beşinci örneğimiz Kaf suresi 16. ayet-i kerime. İnsanı ben yarattım, nefsinin kendisine fısıldadığını, ne düşündüğünü, ne düşüneceğini bilirim. Ben ona şah damarından daha yakınım. Bu ayet-i kerimedeki şah damarından yakın olmayı Allah bize ilmiyle yakındır diye tevil ediyorlar. Tevil etmeseler kendilerine göre gökte olan Allah'ın bize yakın olmasını açıklayamazlardı. Altıncı örneğimiz İsra suresi 72. ayet-i kerime. Bu dünyada kör olan ahirette de kördür. Bunu da kastedilen manevi körlüktür, kafirliktir diye tevil ediyorlar. 7. örneğimiz Saffat suresi 99. ayet-i kerime. İbrahim, Rabbime gidiyorum. O bana doğru yolu gösterecek. Rabbim bana salihlerden olacak bir evlat ver dedi. Buradaki Rabbime gidiyorum ifadesini de tevil etmek zorunda kalıyorlar. Onlara göre Allah gökte olduğuna göre İbrahim Aleyhisselam'ın ülkesine niye gelsin ki? İbrahim Aleyhisselam'ın bu sözünü kavmimin yeri ve doğum yerim olan yerden Rabbime ibadet etme imkanı bulacağım yere hicret edeceğim diye tevil ediyorlar. Selefi salihinin denilen önceki alimler istiva, yed, el gibi kelimeleri tevile lüzum görmezlerdi. Çünkü bu kelimelerin mahiyeti bilinirdi. Irak valinin elindedir denilince bunun açıklaması istenmez. Herkes buradaki el kelimesinin hakiki el ile ilgisi olmadığını bilirdi. Allah arşa istiva etti denilince de Allah'ın arşa hükümran olduğunu anlarlardı. Mesela İmam Malik Hazretleri de istivanın keyfiyeti bilinemez buyurmuştur. Fakat müşebbihe denilen bozuk fırka Allah'ın bizim gibi eli var, Allah arşın üstünde oturur gibi yanlış manalar verince sonraki alimler bu kelimeleri açıklamak zorunda kalmışlardır. Kur'an-ı Kerim'de böyle tevil edilmesi gereken çok ayet-i kerime vardır. Görünüşteki manasıyla alınırsa acayip hatta küfre sebep olacak manalar ortaya çıkar. İşte bu yüzden tevili kabul etmeyen Vahhabiler bile bazı ayetleri tevil etmek zorunda kalmışlardır. İmam Gazali Hazretleri buyuruyor ki Allahü Teala mekandan münezzehtir. Ehli batıl, istiva, vec, yed gibi kelimeleri tevil etmedikleri için sapıtmışlardır. Allah'ın arşı istiva etmesi, arşı hükmü altına alması demektir. Hükümdar Irak'ı kansız olarak istiva etti demek, Irak'ı kansız olarak ele geçirdi demektir. Bu sapıklıklarına da selefin yolu diyerek selefi salihine yani eshaba ve tabiine iftira ediyorlar. Yedullah ifadesindeki yet kelimesini el gibi düşünmemeli. Mesela falanca şehir filanca valinin elinde denilince o şehrin valinin elinin içinde değil, onun idaresi altında olduğu anlaşılır. İstiva, veç gibi kelimeler böyle tevil edilir. Kaynak İlcamül Avam. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.